Merhaba arkadaşlar, TYT çıkabilecek 5 soruyla karşınızda olacağım inşallah. Şimdi sorumuza hemen geçelim, zaman kaybetmeye gerek yok. İki tane kaynak verilmiş. Haritada nerede olduğunu bulmamızı istiyor soru bizden arkadaşlar. Güzel bir soru. Hatta ÖSYM arkadaşlar burada karstik ya da fay bakın burada yazıyor. Yazmaya da bilir. Bunu kendimizin de bulmamızı isteyebilir. Nasıl anlayacağız? Fayda bakın hemen bir kırık olduğu gözümüze çarpıyor. Kaynak zaten yeraltı suyunun dışarı çıktığı noktayı diyoruz biz. Bakın şurada hemen. Burada da bakın karstik kaynaklara genelde kare biçimde bu şekilde veriliyor arkadaşlar. Yani çok fazla bir şekli yok aslında. Şimdi burada hemen karstik Kars iliyle hiçbir alakası yok ülkemizde. Hemen Hırvatistan tarafından Adriyatik'ten geliyor aslında ismi. Oradan hemen Akdeniz'imizi cebimize alacağız. Türkiye'de Akdeniz'de değil mi arkadaşlar? Karstik kaynaklarımız. Bayağı elim döne döne yuvarlak oldu burada. L karstikle eşleştireceğiz. Fay konusunda ne dersiniz? Hepinizin içinden geçeni algılıyor gibiyim. Evet, İzmir değil mi arkadaşlar? Fay kaynağı deyince de depremlerle paralellik gösteren bir kaynağımız. Cevabımız L karstik, K'da fay olacaktı. Bir diğer sorumuza hemen geçiyoruz. Şimdi <clears throat> burada arkadaşlar ne demiş? Aşağıdakilerin hangisi Alüvyal set göl değildir? Burada daha önceki videolarda belki görmüşsünüzdür. Bir kodumuz var. Milli Eğitim Bakanlığı K12 sistemi diye bir sistemi vardı. Hani burada direkt Milli Eğitim Bakanlığı artı K diye de kodlayabiliriz. Numaranın bir önemi yok çünkü. M harfi Marmara ve Mogan Gölü arkadaşlar. Mogan şıklarda yok ama gelirse aklınızda bulunsun. E harfi Eymir Gölümüze karşılık geliyordu hatırlarsınız. B harfi Bafa, K harfi Köyceğiz. Burada hangisi dışarıda kaldı? Abant dışarıda kaldı. Cevabımız Abant. Çünkü Abant bir heyelan set gölü olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Bir diğer sorumuza hemen geçiyoruz arkadaşlar. Hop geldi. Şimdi aşağıdaki hangisi en az yağış alan yerler arasında gösterilemez? Şimdi Iğdır, Tuz Gölü, Muğla, Ergene, Şanlıurfa. Birkaç saniye düşünün isterseniz. Gerçi videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Öyle bir özgürlüğünüz de var tabii ama. Şimdi arkadaşlar Iğdır ve Tuz Gölü zaten Türkiye'nin rekorlar oralarda en az yağış alan yerleri. Alçak çevresine göre ve yağışın çok azaldığı yerler arkadaşlar. Yine Ergene ve Şanlıurfa'da karasal iklimin hakim sürdüğü, karasal iklimde biliyorsunuz yağış miktarımız düşük. Cevabımız Muğla. Ege'de dağlar denize dik ama arkadaşlar istisnai bir durum var. Muğla bölgesinde orada dağlar denize paralel uzanıyor. Bu da Akdeniz ve Karadeniz gibi davranıyor arkadaşlar. Orada iklim biraz özellikle kış mevsiminde yağışlar çok yüksek miktarlara çıkabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim mesela Orta Karadeniz'i geçebiliyor. Yani Muğla'daki yağış miktarı Orta Karadeniz'i geçebiliyor arkadaşlar. Cevabımız Muğla. Muğla'ya dikkat. Karşımıza gelirse de hemen cevabı güzelce yapıyoruz diye düşünüyorum. Bir diğer sorumuza geçtik.
Evet, bayağı güzel kesmişim değil mi? <laughs> Baktığınız zaman makas falan kullanma söz konusu değil. <laughs> Evet. Şimdi iş imkanları fazla olacakmış. Burası Marmara. Hangisi iş imkanları bakımından zengin değildir? Yani sanayi gelişmemiştir diye de bakabiliriz biraz aslında. İçlerinde en az olanı bulacağız. İzmit bir kere arkadaşlar gelişmiş bir kent. Hemen İstanbul'un yanı başında sanayi konusunda önde gelen ilimizden birisi. Bursa da aynı şekilde gelişmiş. Türkiye'nin dördüncü büyük önemli bir kentimiz. Burada arkadaşlar şöyle bir son üçe bakarsanız Sakarya, Kırklareli, Balıkesir. Evet, cevabımız Kırklareli. Kırklareli genelde Kırıkkale ile karıştırılıyor. Farklı tabii, Kırıkkale hemen Ankara'nın dibinde, Kırklareli Trakya'daki bir ilimiz. Cevabımız Kırklareli. Çok gelişmiş bir sanayiden ve iş imkanlarından söz etmemiz mümkün değil arkadaşlar. Bunu da geçtik, dikkat edelim diye söyledim. Evet, bir diğer sorumuz afetlerle alakalı. Genelde ÖSYM'de afetler konusu çıkıyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım. 1 numara tsunami demiş. Evet, Pasifik Ateş Çemberi'nde bakıyoruz. Tehlikeli bir yer burası. Deprem bakımından da, tsunami bakımından da tehlikeli bir yer. Evet, doğru. 2 numara ne demiş? Deprem Japonya arkadaşlar. Yani deprem deyince akla ilk gelen ülkelerden birisi değil mi? Şurası Japonya. 3 numara volkanizma. Evet, İzlanda. Buradan bakın ortadan bir Atlas Okyanusu hattımız geçiyor İzlanda. İzlanda'da volkanik aktiviteler çok yüksek. Gayzerleri de rastlıyoruz değil mi? Böyle suların böyle fışkırarak çıkması yukarı doğru. Heyelan 4 numara demiş. 5 numara sel. Güneydoğu Asya'da sele çok rastlıyoruz arkadaşlar. 5 numara doğru. İşte o bölgede muson yağmurları etkisiyle çok büyük seller oluyor, doğru. Ama 4 numara kurak bir yer. Heyelan riskinin az olduğu bir yer arkadaşlar. Cevabımız da 4 numaraydı. Umarım bir faydası olur videonun. Herkese iyi çalışmalar.